La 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 la.
Enes'in ölüm anları. Benim de açlıktan ölüm anlarım.
Hadi şunları öldürerek atalım.
Şimdi siz yokken biz oynadık. Abi kapa şunu bak.
Dur dur yapacağım baba.
Yeter ben kapa.
Şöyle yapacağım 2 dakikada.
<laughs> Hadi balkon mu yapıyorsun? Ben açlıktan gideceğim bu arada. Çiğ et yiyorum.
Şu evleri birleştiriyorum.
Aa,
Evleri birleştirdim.
hiç yemek mi olmaz arkadaş? Ay uyu gel uyu uyu çabuk.
Hadi uyu uyu go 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 go. Benden niye?
Siz yokken biz uyuduk. Uyuduk dedim ya. Siz yokken biz oynadık. Klasik olarak. Oynadık hadi. Ben şunları bir pişireyim.
Sen git odun bul ya.
Ay dur ben tarıma devam başlayacağım. Tarıma başlayacağım. Yeni bir kelime buldum. Aa dur ben hatta deri alacağım.
Sen git odun yap. Odun bul. Odun bul.
Hatta dur ben ip alıyorum ip. Zombi. Abi dur. Aa ne düştü? Oha iron düştü zombiden. Tarihte bir ilk. Hem de yanan zombiden. Akşam da değil. Ben şu atları kesip deriden şeyler yapacağım. Abi atlar zor ölüyor. Zor ölmesi şey yani iyi de. Bir sürü at olduğu için kesiyor zaten her yer at dolu. Yoksa kestiğim falan yok. Aa eşekleri buldum. 3 tane oldu.
Eşek.
Eşek. Bilmiyor musun eşekleri?
Bu mu eşek?
Gitsin. Bu değil oğlum bak şurası. Evet onlar şurada. Onlara sandık konulabiliyor. Çok işine yarıyor yani kısacası. Aa vuramadım.
Ben evleri birleştiriyorum. Birleştirdim.
4 tane de dur 8 tane daha 2 tane daha alsam ayakkabılık yapacağım.
Evleri birleştirdim.
Aa baltayla vuracağım.
Şu ya ben öleyim bir zombiye şu eşyaları alırım. Yukarı yüksekten atlayacağım.
Abi abi dur. Açlıktan neredeyse öldüm öleceğim. Nereden geliyorum? Ha buradanmış. Hii, vuruyor.
Ben de nasıl olacağını düşüneceğim. Burada zombi var.
Abi şaka yapmış.
Spider. Gel gel zombi reis.
Bum patladı. Abi dur şu ayranları alıyorum.
Ben ölmek için gidiyorum ama zombi beni hala yakalayamadı.
Ben geri dönüyorum abi hiç uğraşamam. Ben birazcık kaç tane?
Kan sen neye uğraştın ki, sen neye?
5 tane yok. 5 tane ayranım olmuş.
İşte istediğim buydu. Tamam bu kadar.
Ölünce en azından evde doğuyoruz yani. O iyi.
Ben şunu alalım.
Ben biraz ağaç kesiyorum. Abi timber mat olsa tak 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 hepsini indirmiş.
Bunu alalım. Aa, niye gitmiyoruz?
Bir tane
Kaan kovayı nereden buldun?
koyun mu? Her yerde var oğlum.
Abi niye bu böyle gidip geliyor? Niye bu gidip geliyor?
Ne gidip geliyor?
Tamam ben.
Ve sessizlik oldu.
Aynen.
Kaç? 16 tane topladım. Kaç? 5 tane de iron.
Ben buradan.
Oo tavuk. Yumurt var. Yumurt. Evde artık tavuk çiftliği yapalım diyorum da. Ah.
Daha yeni başladık. Dur ya.
Ay tavuk çiftliği yaparız oğlum, o rahat da. Ah kömür buldum. Kömür kıtlığı çekiyoruz. Ve şu anda iki kalple ortalıkta geziniyorum. Bir tane skeleton tek atsa ölürüm. Hem de o kadar iron.
Sen neredesin?
Ben madendeyim. Ya abi evi kaybedeceğiz. Aslında kaybetmeyiz ya, doğru. Benim canım az. Yemek yok. Şey ya, sen bana eşyalarını atıp
Selam Creeper.
ölürsün.
Yo ben niye ölüyorum, sen öl.
Tamam. Ama eşyalarımı vereceksin.
Aha Creeper patlıyor dibimde ya. Yuuu.
Ha dur, kovam yok. Kova yapmışım iyi ki ya. Kaç tane? Bir 64'lük oldu.
Wow.
<coughs> Yetmez bu bana, yetmez. Ben açım çünkü.
Aç camış.
<laughs> Çamuş. Dur abi, bana yumurt lazım. Bir de at.
Uuu ben çok kral yer buldum ha.
Neresi? Abi biz şu anda yemek kıtlığı çekiyoruz.
Yok abi bize bir şey lazım. Kılıç lazım oraya. Sen burayı nereden indin Kaan buraya?
Ben yukarı çıktım bile.
Yok nereden indin? Giriş yerini biliyor musun, giriş yerini?
Bilmiyorum, böyle boş biliyorum.
Ha tamam.
Nereye? Madenim mi?
Evet.
Ya gezerken buldum işte. Önümdeydi.
Oraya işaret koy bak.
Bu
Ya o.
TP atacaksan at.
Ben öldüm valla. Ya Kaan git odun mu?
İki tane 64'lük oldu.
Ne? Odun mu?
Evet.
Sesin kısık geliyor.
Benim mi? Evet. Heh. Abi domuz buldum. Abi de bu arada koyunları çiftleştirebilirmişiz. Hem de buğdayla.
Ya ne vuruyor yo? Ne vuruyor benim arkamda?
Dur artık yemek kıtlığı çekmeyeceğim. Bu nasıl bir ağaç türü ya? Bu ne?
Hava yumurta tu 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 tu
Ruh. Ya Latin ya.
Bana klasik lazım.
La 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 la. Tamam, bu kadar şarkı yeter. Abi ben şuradan bir iron kılıç. Iron kılıç. İki tane, ikişer tane iron kılıç.
Kılıç mı yaptın iron'la?
Ben ne yapacağım? Bir tane iron kılıç.
Tamam hadi yap. Ben eve gideceğim. TP ev. Keşke olsa. Bak ne yazdım bak. Sen göremiyorsun ki. TP
Ben madene iniyorum şu. Senin kılıcını koydum.
ev. Al. TP ev diye bir şey yok. Yalan. Home yazsam da olmuyor. Aa demir. Kaç tane olacak demirim? Uf bayağı var hem de.
Kan daha demin o madeni bana gösterir misin?
Bilmiyorum ki, ben oradan çok uzaklaştım.
Bak burada kuyumuz da var, ne güzel. Kanka kuyuda bir şey çıkmıyor değil mi?
Abi. <gasps> Dibimde creeper. Yarım kalp. Aha gitti. Gitti vallahi gitti. O eşyaları bulamam değil mi?
Abi ben kuyuda mahsur kaldım.
Vallahi gitti. Arkadan spider vurması ölmeyeceğim de. Abi spider. Hayatım. Ya bıraktım abi işi.
O taşı alacağım.
Kaç taneydi? Al abi 10 20 tane taş. 2 tane 64'lük. Hatta 2,5. Ben evdeyim. Şöyle. Demirler kaç taneydi? Demir 10
Spider.
6, 8, 9 8 taneydi. Başka ne var? Deri. Deri, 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 deri. Deri. Deri kafalık. Bir de deri. 1, 2, 3, 4, 5. 4 tane var.
Ya abi dibimde creeper patlıyor. Du.
4.
Du du du.
Tamam. 0. Devam ediyorum. Aa dur. Pickaxe'lerimi almayı unuttum.
Sen ne yaptın? Abi hayır alma ya.
Abi imkansız. Tam dur. Bir tane
Abi hayır hayır, her şeyi koy bak.
Tamam hadi koydum.
Koy her şeyi.
Zaten hiçbir şey yoktu ki, bir tane pickaxe vardı. Bir deri kask vardı.
Hayır koy her şeyi.
Koydum.
Hayır koy. Koy kan. Aklındakini attırma bana şimdi.
Koydum diyorum. Abi bu niye ekilmiyor buton? Ya of.
At burada mahsur kalmış. Kapatalım mı? Orada kalsın at. At at at. At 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 at.
Sesi büyütüyorum.
O ya da at ya da eşekti.
Şöyle şu chest'i. Oha 19 tane iron dur daha pişmemiş ironlar var. 8 tane daha iron var. Pişmemiş.
Game mode'da mı aldın iron?
Bayağı var. Hayır. Buradaki ironlar. Bir de pişireceklerimiz var yani hesapla.
Abi benim karnım aç.
Sanki bizim niye? Biz de açız. Ve oyun çöker.
Kartopu çıkmıyor. Ha boş elle.
Kürek de yapmam lazım.
Ha kürekle. Abi kürek ne mantık karı toparlamak için?
Bilmiyorum işte. Ben de o işi anlayabilsem. Ben kain miyim?
Ne diyorsun lan sen?
Ve
Tavuk siker.
güzel oldu yalnız. Garip bir şey oldu ama.
Ha zehirlendik. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Tamam mı? Ne diyorsun?
Öf. Yanlış koydum.
Sıkıldım ya.
Ben de sıkıldım abi. Kaç dakika oldu? Ben de onu bilmiyorum.
Ya nereden bileyim? Derşik.
Dur abi şuraya ben.
Hadi öldüm. Onu şey iki canavarla iki ayaklı canavar var zannettim.
Bekle ben bir ironlardan kendime. Sana ayakkabı yapıyorum bak. Kendine yap.
Hayır, herkes aynı, herkes ayakkabı. Sonra görelim.
Yok ki yetmiyor derim. At edileceğim birazdan. Kendime yapıyorum. Dermişim. Ne renk olsun ne renk. Chestler nerede?
Abi burada spawner mı var, bana mı öyle geliyor?
Olabilir. Sana yapıyorum. Seninkiler kırmızı. Al. Chestler yok. Üst chest. Bekle ben ironları alayım. Şöyle bir set. 20 tane. Ne yapsam?
Adamda iron kürek var.
Artık demirleri saçıyoruz.
Kaan demir tutsana.
Gel bak sana ne hediyem var.
Iron boyayamıyorsun değil mi?
Boya, keşke boyasan da.
Farklı şehirdeyiz. Kaan farklı şehirdeyiz değil mi?
Bilmiyorum. Burada.
Ben valla iron.
Gece oldu, TP at bana.
İsterseniz TP atmayabiliriz.
Abi TP atmayınca da, TP atmayınca da koyuyor yani.
Tabi isterlerse yani.
Ha, ne diyeyim başka?
Ne benim oyun, ben orada Iron kasıyoruz. Kasacağız.
Abi dur.
Kendi kendine yapan taş şey gördüm sistem.
Ben de
Taş yapıyor kendi yani. Vallahi.
Cobblestone Generator olmasın?
Ama biz kendimiz kazmıyoruz. Kendi yapıyor.
Onun, o Skyblock tarzı maplarda oluyor. Çünkü orada taş olmadığı için.
Ya isterlerse Skyblock'ta çekeriz.
Ben Solar Survivor'ı daha çok tercih ediyorum. Daha çünkü
Vallahi ben bilmiyorum. Onlara kalmış bir şey. Zaten anket yayınlayacağım.
balta yapıyorum.
Ankete katılmanız ricalar önemli olur. İşte rica ediyorum katılın işte. Rica ediyorum. Rica ediyorum katılın.
Dur. Bir. Hatta bir lan. 2, 3.
Niye sessizlik oldu bu videoda, hiç neşem yok benim ya. Yo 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 yeah.
Abi dur. Enchantment odasını yapacağım buraya. Şimdi böyle olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Hadi yatıyoruz.
Ve oyun çöker. Ne oldu lan? Lan böyle olsun bu. Aslında aa ne oldu? Hayır. Yanlış yere koydum.
Bir tane chest yapmışız üstte ya. Bunlar açılmaz ki.
Ne açılmaz.
Chestler. Açılıyor mu?
Ben burayı genişleteceğim ya. Orası çok küçük. Ha burası olsun. Aa, bu ne ya? Burayı da ben kapamıştım.
Hadi videoyu da bitirelim artık.
Bir dakika bekle. Kaç dakika? Tamam hadi bitir bitir zaten. Çok olmuştur. Ön seslerime bakarak. Hadi.
Esneyim bir de öyle bitireyim. Esneyim amına. Hadi. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz likelayın, beğenmediyseniz dislike yapın. Abone olmayı unutmayın.
Hadi gay gay.
Seri gelmesini istiyorsanız en az 10 like istiyoruz.
10 maşallah.
10 like, en az 10 like. Ben Lego Marvel ile Lego Pro neydi onun ismi? Tam ben de unuttum. Hadi ikisini çekeceğim. İsterseniz iki kişi, isterseniz tek kişi, bu kadar uzattım. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Hadi hadi hadi.
Tamam, bay bay. Hadi bay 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 bay. Kaan bir sus ya, bir bitmedi. Hadi hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.